O haklı. Hiçbir özür yeterli olmaz. Umarım bu bana ders olur ve bir gün daha iyi bir insan olarak seni görmeye gelirim.
Tabii canım tabii, sen bembeyaz bir sayfasın ya o yüzden. Bu mu lan iyi insan? Bu da dünyanın sonunun geleceğinin alametlerinden biri muhtemelen. Evet, herkese yeniden merhaba, ben Mucizevi Lord. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Felix hakkında biraz konuşacağım. Daha doğrusu biraz değil, bayağı bir şey söyleyeceğim. Felix'in babası neden öldü? Felix gelecekteki Hulk mod mu? Felix ile Adrian'ın ikisinin birlikte ayrı bir kuzenleri var mı? Ve en önemlisi, biz Felix 2 bölümünü görecek miyiz?
Bu soruların cevabını bilmek için kanalımıza abone olmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayın.
Çünkü 10.000 abone olmamıza fazla bir şey kalmadı. Sadece 7725 abone. Evet, hadi o zaman ilk önce şundan başlayalım. Felix geri dönecek mi? Bana sorarsanız evet, elbette tabii ki de dönecek. Hadi şunu hatırlayalım. Bildiğiniz gibi Felix Gabriel'ın yüzüğünü çalmıştı. Ve elbette Gabriel da bunu onun için, daha doğrusu onu bunun için cezasız bırakmayacak. Felix onlara gelmese bile belki de onlar Felix'lerin yanına gidebilirler. Yani misafir olarak. Daha doğrusu Gabriel'ın pek gideceği hevesi yok ama Adrian'ı gönderebilir. Ya da bunu da silin, bildiğiniz gibi Gabriel Adrian'ı kendisi gibi büyütüyor. Evde oturan bir kız gibi. O yüzden bunu çıkalım, yani bunu saymayalım biz. Bunu teoriyi atalım gitsin. <clears throat> Evet, nerede kalmıştık? Evet, Felix'in Gabriel'ın yüzüğünü çalıp gitmesi Felix 2 bölümünün geleceğinin bir kanıtı. Yani Felix 2 bölümünün geleceği zaten ortada. Yani sen gel ortalığı böyle karıştır sonra çek git diye bir şey yok ne de olsa. Peki hadi bir soru daha. Felix'in babası neden öldü? Evet, şunu biliyoruz ki Felix başka bir mucizenin peşinde. Ne de olsa Felix bölümünde savaşta bunu söylemişti. Hadi şöyle bir şey açıklığa kavuşturalım ki Felix'in istediği mucize bizim mucize kutumuzda değil. Neden? Çünkü o mucize istiyor, mucizeleri istemiyor. Bildiğiniz gibi bir dilek gerçekleştirmek için Uğur Böceği ve Kara Kedi mucizelerini birleştirmek gerek. Ama başka mucize kutularında böyle değil. Tek bir mucize bile olabilir. Peki mucizeyi neden istiyor? Tabii ki de babasını geri getirebilmek için. Evet, bunlar da Felix 2'nin geleceğinin başka bir kanıtı daha. Peki size demin izlettiğim sahneyi bir daha hatırlayın.
Anne, en sevdiğim kuzenimi tehlikeye attım. O haklı. Hiçbir özür yeterli olmaz. Umarım bu bana ders olur ve
Vay vay vay, demek en sevdiğin kuzenine, demek ki başka kuzenleri de var bunların daha. Yani kim bilir daha bunların başına neler gelecek, daha daha kimleri göreceğiz. Peki bu kuzenlerden biri Zoe olabilir mi? Bildiğiniz gibi çoğu fan, bazıları, yani çoğu değil bazıları Zoe ile Adrian'ı kardeş çıkarıyor. Yani gerçekten bunu yapmayın ya. Yani Chloe'nin anasıyla ben bu Gabriel'ı yakıştıramıyorum. Gerçekten bu çok kötü olurdu gerçekten. Ya da dur lan 2 dakika, bu Gabriel'dan her şey beklenir. Evet, çoğu fanın söylediğine göre Chloe'nin anasıyla Gabriel birlikte olup Zoe'yi ortaya çıkarmışlar. Yani Zoe ile Adrian bir bakımdan kardeş sayılıyor. Bu da Felix ile Zoe'yi akraba yapıyor. Dur oğlum 2 dakika, biz neden 2 saat Gabriel'ı suçluyoruz ki? Neden her şeyi Gabriel'ın üzerine atıyorsunuz? Ya Başkan Burjuva ile Emily birlikte olduysa ya da neyse boş verin, biz bunlara hiç girmeyelim. Biz devam edelim Felix konusunda. Biz bunlara akraba konularına girmeyi sevmem. Yani bu akraba konularını öyle büyütenler var ki bir keresinde de biri bana ne demişti biliyor musunuz? Başkan Burjuva ile Gabriel. Neyse gerçekten artık bu konuyu kapattım ve Felix'e geri döndüm. Lan kalmadı ki lan Felix'in hakkında konuşacak bir şey, bu kadardı işte. Yüzüğü falan filan, mucize falan istiyor biliyoruz. Ha evet aklıma şimdi geldi. Şunu söyleyeyim ki belki de bu aradığım mucize bizim mucize kutumuzda olabilir. Ne mi? Tabii ki de Tavşan X mucizesi. Belki de babasının ölümünde Felix'in hatası ufaktan da olsa vardır ve bu yüzden o hatayı düzeltmek istiyor. Kim bilir belki de bu bölümde, yani Felix 2 bölümü geldiğinde ilk defa Alex'e Uğur Böceği Tavşan X mucizesini o zaman verecek. Evet, videomuz buraya kadardı. Teorilerimizi falan beğendiyseniz like atıp kanalımıza abone olmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.